gözün bugün keskin görür dedi. Bak dedi Allah. Senin için perdeleri açtık, biz açtık onu. Bak, dünyaya da bak, ahirete de bak, meleklere de bak, insanlara da bak, şeytana da bak, bir de kendine bak. Bak gözün keskin görüyor, sana perdeyi açtım dedi. Ölür ölmez bu perde açılıyor zaten. Onun için ölüm deyince böyle sanki farklı bir şeymiş gibi anlamıyor. Yani daha önce bir görüyordu, şimdi bin görüyor. Bir işitiyordu, bin işitiyor. Perde kalkmış önünde. Engel kalkmış önünde. Beden engeli çekildi aradan. Rabbinin hitabını işitiyor. Rabbi seni birebir muhatap alıyor. Burada, burada mağaranın içindeyiz. Burada zindanın içindeyiz. Yani zindan, dünya müminin zindanı bu zaten. Karanlıktayız. Burada sorundan, sıkıntıdan başka bir şey var mı? Yok. İmtihan bu. Kazanma imkanı. Kazanma imkanını anlayınca ne sorun kalır, ne sıkıntı kalır, ne sen kalırsın, ne dünya kalır. Öyle tabi. Kim var? Allah var ve sana muamelede bulunuyor. Seni seviyorum diyor, hadi kazan. Bak sana şunu yaptım, bak sana bunu yaptım, bak sana şöyle yaptım. Bak sana binek verdim, bak sana eş verdim, bak sana çocuk verdim, bak sana at verdim. Vermediği bir şey yok. Bak sana güneş yapmışım, bak sana ay yapmışım. Bak bir de yağmuru yağdırıyorum, yerden ihtiyacını bitiriyorum. Beni gör beni gör. Beni gör, seni seviyor. Bütün bunları seni sevdiğim için yapmışım. Sen de bir sefer seni seviyorum de bakalım. Ne La ilahe illallah de bakalım. Benim ilahım sensin dedi. Her şeyi sen yapıyorsun. Senden başka ilah yok. Güç sahibi yok. Kudret sahibi yok. Rahman yok. Rahim yok. Kerim yok. Rezak yok. Söyle. Halık yok. Halak yok. Her şeyi sen yapıyorsun. La ilahe illallah de. Söyle hele bir. Hadi kulum söyle diyor. Yani bir ana babanın yeni konuşmayı öğrenen çocuğuna hele bir baba de bakayım, hele bir ana de bakayım, hele bir Allah de bakayım demesi gibi yani.